Olmayan beynimin tamamını kullanarak mükemmel bir pusu kuracağım. <laughs> Evet, burada beni göremezler. Ha?
Selamun aleyküm.
Piu piu piu. Bot taklidine herkes inanır bebeğim. Gelsin lanet düşmanlar.
<laughs> Hadi şu botu ezip geçelim.
<laughs>
Bot buralarda bir yerde olmalı. Hadi onu arayalım. Hiç kilim yok. Umarım ben vururum.
Boş ver botu. Hadi şu arabayla gidelim buradan. Onlardan önce araca bindim. <laughs> Beni fark etmediler. Hadi şunlara bir tur attırayım. Sizle öyle bir taş aş geçeceğim ki <laughs> asla unutamayacaksınız. Hadi şunları denize dökelim. Ya hak!
Hayır, tuzağa düşürdüler bizi. Hı?
Radadadadadada. Ha?
Kaçın!
Şlaks! Şlaks! Evet, hadi şunlarla taş aş geçelim bebeğim. Ya hak!